Hacı bak. Devra e arviş portal, tamam mı? E-Arvis giriş ekranı. Devra kullanıcı kodu <clears throat> Tê ba muhasebeci bixwaze ya bayê te bide te ya min qeyd kiriye zaten. Şifre bixwaze tê giriş ki, tamam mı? Vira bak modül seçiniz diyecek. Tê vira modül seçiniz bêj yalnız ondan önce telefon oktuxa masaüstü sitesi bak. Vira masaüstü yazdık ya. Masa üstüne bas. Telefonu yakınlaştırmış ki vira bak modül seçiniz diyecek. E-Arvis portalı seçeceksin. Var ya ki bak. Bak belge işlemleri yaz dedik belge işlemleri. P belge işlemleri fatura oluştur he bak. Fatura oluştur. Fatura oluştura basıyoruz kardeş. Daha TV deri <clears throat> bak fatura tipi yazdık he. Tiviya satış tehi teftikat, tamam mı? Bak V deri A V deri bak V C kimlik numarası yazdık ya. Te fatura kera biberi te vergi numarası yaz ki. Zaten navi falan otomatik derdi. Te veri vira ülke olarak Türkiye seçmiş ki. Adresi ve adresa Amerika ekmiki. Adresa Amerika seçmiş ki, tamam mı? Daha tevra bak vergi seçiniz diyece. Vergi seçiniz. Tevari vira <clears throat> bak çi yazdık ki KDV teftikat bak. KDV teftikat. Tevya seçmiş ki vergi ekle. Bak mesaj vergi eklendi go, tamam mı? Tevra tamam exi. Tevari jeri satır ekle. Satır eklede bak mal hizmet yazdık evra bak. Gebze Çorlu nakliye bedeli tebeş, tamam mı? Ku da her yani mesela Dilovası her Gebze Gebze her Hadımköy Hadımköy her Çatalca tevra te yaz mesela ta ku var kır Çatalca var kır Çatalca her ku da Çerkezköy Çatalca Çerkezköy nakliye bedeli. Miktar dinivise te miktarı bir tıkı bir, tamam mı? Birim dinivise te biri tıkı adet, tamam mı? Bak birim fiyatı derece eder bak birim fiyatı bak dedik. Birim fiyatına mesela teçka barkıya 3 artı KDV vesaire TS milyar yaz ki vira. İskont vira iskonto oranı moranı kaça tevne be vara bak vira KDV oranı yazdık bak KDV oranı. KDV oranı te %18 seçmiş ki 18 tamam bak vira teftikat kodu yazdık bak evi sakın bir ne kavazaf önemli. Teftikat kodu bak değil mi? TVA kaydırmış ki kaydırmış ki kaydırmış ki vay en sonu bak vira ok işareti etti. PVA ki var en jeri bak 624 yük taşımacılığı hizmeti bak. Bak o beni. 624 yük taşımacılık hizmeti. Evi mutlaka seçmiş ki. De seçmiş kir. Bak aha. Daha ticari not kısmında te plaka xwe binivîsî, tamam mı? Plaka xwe binivîsî, IBAN numarası xwe binivîsî. Ondan sonra navê xwe soy ismi xwe binivîsî. A tê warî en son tam en son te red kir işê xwe bak oluştur dinivîse. Tê vira oluşturmuş ki, tamam mı? Te oluşturmuş kir ya bak. Naz vergi kimlik numarası ne ya mesela ekleyeceğim mesela. Te oluşturmuş kir go tamam. Te geri warî. Tê vira dîsa <clears throat> e-arvis portal seçmiş ki, tamam mı?
Bir dakika. Ama vergi numarası ne katme diye hesabı. Devra disa e-arvis portal seçmiş ki disa belge işlemleri, tamam mı? Red kir. Düzenlenen belgeler yazdık. Düzenlenen belgelere basıyorsun. Ta mesela tabi roje biriye da. <clears throat> Evet, masaüstü bir neke. Saat rahat bixeftî. Modül seçiniz. E-arvis portal. Eva tevati fatura oluşturduktan sonra te imzalamış ki ya düzenlenen belgeler, tamam mı? Bak bura görüntüle düzenle gip imza falan yazdık. Mesela te euro 1'e ya atıyorum euro 01'e. Devra binisi sorgula. Ta sorgula nivisi mesela yevra <clears throat> tekera biri ve yazkı. Mesela atıyorum Cengiz Han Lojistik deri. Te ha basmışı ve deri ki, tamam mı? Bura yazkı gip imza. Te pe gip imza ki, tamam mı? Ye be onaylıyor musun? Ey kutucuğu işaretlemiş ki onaylamış ki. Telefona bu aytara mesajı var. Ve mesajı dike ura onayla beje dereyi ve başarıyla imzalandı. Te imzalamış kır ya, bak bura indir yazdık. İndire bas. İndire bastıktan sonra zaten otomatik olarak inmiş telefona tabi. Aha kay hacı. İnşallah anlamış bu.